Arkadaşlar merhaba, hepinize hayırlı akşamlar. Yarınki İstanbul yarışlarının tahminlerini vereceğiz. Bugün Ankara'da oldukça kötü tahminler yaptık maalesef. Bir iki arkadaş da haklı olarak e, sitem etmişler. Özellikle Osman diye bir arkadaşımız haklı yani. Son ayakta Sinesipse'yi vermedik. Sebebi de şu, yani daha çok bin iki yüz bin üç yüzlerde bile duran bir attı. Fakat bugün durmadı, çok iyi koştu. Açıkçası e, takı değişikliği çok olumlu etki yaptı. Hatta ben normalde hani sonlarda keser diye tahmin ettim ama o takı değişikliği çok etkili oldu. O yüzden vermedik. Ama e, sistemlerde haklılar tabii ki. Yani insan para kaybedince sistem edebilir. Onda bir, bir lafımız yok da. Ama kendi tuttuğunuz atları da değerlendirin. Yani biz e, vermedik diye hani illa gelmeyecek diye bir kaide yok. Yani kendiniz tutuyorsanız o atı ekleyin. E, neyse e, dediğim gibi sistemlerinde haklılar. Ben onlara hak veriyorum. Çünkü ben de beğenmedim bugünkü tahminlerimi ama inşallah yarın İstanbul'da daha başarılı tahminler yaparız diye ümit ediyorum. Ama dediğim gibi ilk önce kendi tuttuğunuz atları değerlendirin. Şimdi günün birinci ayağında iki numaralı Namık Bey ilk yarışında fena koşmadı. Sert tempo götürdü biraz jokeyi. E, sert götürünce sonlarda da kaliteli atlar vardı. Bolt Sea Rover, işte e, bugünkü koşan Final Dance gibi atlar. Sonlarda dama dedi ve e, direnemedi. Dördüncü kaldı. Bugün e, o gün hiç yani binlik galop yapmamış tabi baktığımız sitede. Bugün yaklaşık otuz beş gün arada dört tane binlik galop yapmış. At pişkin görünüyor. İdmanda da gayet iyi görünüyordu. Yani bu yarışı çıktığı gibi kazanması lazım. Eğer Karataş büyük bir hata yapmazsa ben pardon banko olarak öneriyorum sizlere iki numara Namık Bey. İkinci koşuya geldiğimizde beş numaralı Icebreaker gerçekten de son yarışta çok iyi koştu. Ee, yine iyi koşar gibi görünüyor. Ahmet Çelik'in kantarmasını da seviyor bu at. Bence çok şanslı. İlk rakibi yedi numara Dragonborn bir yarış gördü. Son iki yüzlere kadar teslim olmadı. Bugün altı kilo gibi önemli bir siklet avantajı var. Ee, önde kaçabilir Dragonborn. Ee, geçen sene Real Runner'a kaybettiği yarışlar var. Tabii epey bir ara sonrası bir yarış gördü. Farklı bir yarış yapabilir. Özcan Yıldırım büyük bir hata yapmazsa e, yarışı kazanabilir Dragonborn. Gerçi bugün e, Lorenzo'yu çok kötü sürdü. Yani inanılmaz derecede kapandı. Lorenzo ile kazan öyle bir hata yaparsa yani Dragonborn'la e, yarışı yani kaybeder. Ama dediğim gibi eğer Dragonborn etkili bir e, düzlük sprinti yapabilirse bugün etkili bir yarış yapabilir. E, önde de gidebilir. Önde giderse de hani düzlüğe sermayeyle çıkıp e, temposunu arttırabilirse yarışı kazanabilir. beş yedi önde. Bir de bu Black Rock istikrarlı koşuyor. Sürekli ikinci oluyor. E, birinci olacağı gün de yakın gibi görünüyor. beş yedi bir şeklinde tavsiye ediyorum.
Günün üçüncü koşusu bana göre zor bir yarış. E, kimin favori çıkacağı da belli değil. altı numara Trevi Fountain istikrarlı koşuyor. Yine Özcan var atın üstünde. İyi bir yarış yapabilir. dört numara Kingsman grubun kaliteli atı. Her ne kadar son yarışlarda istenen ölçüde değilse de iyi bir yarış yapar. beş numara Rampage her zaman istikrarlı koşan bir at. bir numaralı İz Bırakan, o da istikrarlı koşan bir at. Ve geriye benim gözümde üç numaralı Akgün kalıyor. Gölgambet ve Kara Mehmet, yani Gölgambet'in son yarışı hoşuma gitmedi ama bunları da ya da burayı hepsi diyelim. Çünkü biraz zor bir yarış. Kısa geçmek isteyenler altı, dört, beş, bir, üç, geniş olanlar hepsi yazsınlar. Bir tek daha vereceğim arkadaşlar ilk altılı için. İki tekli bir kurgu yapacağız. O yüzden kupon çok büyük değil. Bazen hani arkadaşlar da tepki veriyor. Büyük kurgu veriyorsunuz vesaire. Onun için açıklama gereği hissettim. Dördüncü koşuda yedi numara Şehzade'yi birkaç yarıştır oynuyoruz. Ama bu kez idmanda çok iyi gördüm. Çok çok iyi bir yarış yapması lazım. dört numara Singapur Özümcan haricinde sanki önde fazla rahatsız edecek at yok gibi. Bu Baba Mercan'ı bilmiyorum. O, o rahatsız eder mi ama Adana'daki çim yarışlarında bekleme koştuğunu gördüm. dört numara Singapur'un o yüzden gidişat avantajı var. Özümcan çok rahatsız etmezse ki ona uyacağını düşünmüyorum. Singapur çünkü sert tempo koyan bir at. Özümcan da iki gidecektir. Daha sonra beş numara Altın Suyu son yarışında aldığı yarışı geri verdi. Bir anda durdu. Anlık bir sıkıntı mı yaşadı anlamadım. Geldi, hakim oldu. Son yüzde teslim oldu. Bugün yine iyi bir yarış yapar. Start problemini gidermişler. dokuz numara Fırtına Vadisi takip ettiğimiz bir at. sekiz numara Tekin Bey fena koşmuyor ve on bir numara Baba Mercan'ın da Adana'daki çim yarışları fena değil. elli kiloyla ters bir yarış yapabilir. yedi, dört, beş, dokuz, sekiz, on bir. Benim sizlere tavsiyem. Beşinci koşu yani iki üç at arasında görünüyor ama bazı atların da sürpriz şansı var gibi geldi. on numaralı Zeyno istikrarlı koşuyor. Yine iyi koşabilir. altı numara Olgaç da aynı şekilde sürekli tabelada. beş numara Napolyon ara sonrası bir yarış gördü. Bugün daha etkili bir yarış bekliyorum. on üç numara Prenses Lina fena görünmedi gözüme. yedi numaralı Özilge bir yarış gördü ikinci, fena değil. bir numara Bertan, bu attan da ters bir yarış gelebilir. Bir de üç numaralı Engin Tay diyorum. on altı, beş, on üç, yedi, bir ve üç arkadaşlar. Geldik günün en önemli koşusu altı yüz bin T L'lik Fatih Sultan Mehmet koşusu. Grup bir yarış. Yarışa baktığımızda yani beş numara Şarpa'nın sanki bu gruptan hani bir tık daha böyle üstün gibi görünüyor. Her ne kadar son yarışlarında kazanamasa da son yarışında Ahmet Çelik'in inanılmaz gereksiz bir sert temposundan dolayı Ulan Batur'a son anda kaybetti. O kadar sert tempoya rağmen sonlarda tekrar canlandı ve ikinciliği Alihan'a kaptırmadı. Bugün starttan da böyle bir hafif bir tereddüt ederek çıkıyor. Fazla starttan tereddüt etmezse ve liderliği alırsa önde onu fazla rahatsız edecek at yok. Alihan artık bekliyor. E, kaçmıyor yani.
Şarpa'nın gereksiz bir yüksek tempoya çıkmazsa Şarpa'nın bu yarışı ben çıktığı gibi kazanmasını bekliyorum. Ama beklentilerimizin yani dışına çıkar beş altı boy startta kalır. Gerçi öyle bir huyu yok da bir boy falan kalıyor da. Yani dediğim gibi yüksek tempo götürmezse sonlarda gelecek olan atlara direnir diye düşünüyorum. Mesafe <clears throat> bin altı yüz olması Şarpa'nın lehine bence. Önde fazla rahatsız edecek at olmadığı için ben sizlere banko olarak öneriyorum. beş numara Şarpa banko. yedinci koşuya geldiğimizde ya bir numara Çirçüz kalite olarak bunlardan daha kaliteli at, daha üstün bir at. Fakat çimde yani sentetiğe göre sentetik olsa bu yarış hiç gözü kapalı tek yani derdim. Ama çimde bir tereddütlerim var. Sadece bir ıslak çimde bir kere kazanmış. Çimde bir birinciliği var. O da yumuşak pistte. Ama tabii ki kalite olarak bu atlardan üstün. Yine ilk şans onun. beş numara Heroes'da olumlu gelişmeler var. Etkili koşuyor. altı numara Sayet de bir nefeste bitirmeye çalışacak. Ve iki numara Abcar Kız da çok sık koşmasına rağmen sürpriz şansı olabilir. Önce bir beş, daha sonra altı ve iki. sekizinci koşuya geldiğimizde yani Kardeşcan'ın için de aynı şeyleri söyleyebiliriz. Bu gruptan kalite ama sentetikte henüz birinciliği yok. O yüzden e, kafada soru işareti oluşuyor. İlk şans onun. beş numara Megastar ilk defa böyle bir e, uygun grup buldu şu anlamda. E, yine önde kaçacak at yok gibi görünüyor. Megastar numarayı alıp e, gidecektir diye düşünüyorum. Son yarışta fena değil Ankara'da. Bu kez daha etkili koşabilir. altı numara Kervantay da bu sezon güzel yarışlar yaptı. O da bir sürpriz şansına sahip. İlk kez sentetiğe çıkıyor. İyi bir yarış yapabilir. Geldik günün son günün son koşusuna. dört numara Kuplas, yani hazırlıkları iyi, son yarışı iyi, iyi bir yarış yapar. Yine son yarışını beğendiğim üç numara Karakale, eğer sentetiği yapabilirse iyi bir yarış bekliyorum. dokuz numara Betsy muhtemelen yarın favori çıkar. Ve son at olarak da bir numara Alev Kıran diyorum. Onun da bir sürpriz şansı var bence. dört, üç, dokuz, bir. E, bu dört atın yeterli olacağı kanaatindeyim ama dediğim gibi her koşuda e, bizim verdiğimiz bütün atları yazmak zorunda değilsiniz. Tuttuğunuz atlara yönelebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize bol şanslar diliyorum. E, YouTube'da kanalımıza abone değilseniz abone olun lütfen. E, beğeni ve yorum yazarsanız seviniriz. Eleştiriye açık bir insanız. Hakaret olmadığı sürece. E, ücretli olan WhatsApp grubumuza dahil olur, dahil olmak isterseniz numaramız sıfır beş kırk beş altı yüz yirmi beş elli doksan üç. Sevgiler, saygılar, hayırlı akşamlar.